2024 yılının ilk seyahati yine her zamanki gibi Münih ve Nürnberg'e.
Ba do ba do ba do ba
Otelime yerleştikten sonra ilk işim yine Marienplatz'a uğramak oldu.
do ba do boo do a boo ba do ba do boo
Her zamanki gibi tarihi yapılar göz kamaştırıcı şekilde turistlerin ilgi odağı olmaya devam ediyor.
a do a do ba do ba do a do ba do ba do do
Rischard'da kahvaltımı yaptıktan sonra alışveriş için öncelikle Viktualienmarkt'ta bulunan şarküterilere uğradım.
ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do a do ba do ba do a do ba do ba do
Eataly'de nefis İtalyan lezzetlerini hem tadabilir hem de market kısmından satın alabilirsiniz.
a do ba do ba do do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do
Almanya'da bu dönem Fasching zamanı olduğu için neredeyse tüm marketlerde kostüm ve aksesuarlar bulabilirsiniz.
a do ba do ba do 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 ba do yeah.
Hediyelik eşya dükkanlarına uğrarsanız el yapımı Bavyera bira bardaklarından mutlaka alın.
Ba do ba do ba do ba do ba do
Son olarak da Iqos Shop'a ve dünyaca ünlü markaların bulunduğu TK Maxx'e uğrayarak ilk günümüzü bitirelim.
do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do do do.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.